Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ben yeni geldim bu arada. Yeni gelmedim aslında. Yeni gelmedik, geri geldik. Şimdi bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Ee, bugün Süper Lig kadrosuyla efsane bir düzeyi yenmeye çalışacağım. Yanımda Mustafa var. Mustafa burada gözükürse.
Merhaba.
Evet. Efsane bir düzeyde yenmeye çalışacağız. İnşallah yeneriz. Bir de Süper Lig kadrosu. Şimdi şu an görüyorsunuz sizden buradan ben niye konuşuyorsam. Ee, ben direkt maça geçelim yani. Böyle. Buradan görüyorsunuz. Sizin karşınızda ayarlayayım hatta. Yapay düzeye karşı. Buradan Turkish League yapalım. Çünkü biz Türk şey neyse. Abi konuş diksiyonum yok benim ya. Neyse. Ee, şimdi buradan böyle bir şey veriyor. Onu açarız videonun sonunda ya da açamayız. O kadar ilerleyemeyiz büyük ihtimalle. bin dokuz yüz yirmi veriyor. Hemen maçımıza geçelim. Evet, maçımıza geçtik. Şimdi maçımızı oynayalım bakalım. İnşallah kazanırız. Kazanamazsak, bu arada ben çok geç söyledim ama kazanamazsak iki tane epik siliyorum.
Oo.
İki tane epik. Evet. Bu arada bir sonraki video on like, bu video on like gelirse V S videosu gelir ve bugün iki video atarız. Rahat iki video. Şimdi Diego Carlos verdi. Lucas Torreira. Bıraktık. Szymański. Sebastian. Ayaksız. Ayaksız Manski. Verdi. Victor Osimhen. Allah kahretmesin. Abi. Bu ne abi? Ama size şimdi şey yap, bir tane komik anımı anlatacağım arkadaşlar. Maçtan bağımsız ama Allah kahretmesin yiyorduk golü. Bakın ben bir gün marketteydim, Migros'taydım. Abiye dedim ki, abi en yakın Migros nerede? Komik değil mi? Ya niye? Neyse. Devam edelim maçımıza. Bu kadar hanım Allah kahretsin. Pasına ya. O nasıl pas abi? Bakın Szymański'den iyi olan beş tane orta saha. Elektro dev. İksir golemi. Golem. Dev. Ve ne diyelim? Mega şövalye. Szymański'den daha iyi orta saha. Szymański çöp. Allah Allah. Fenerbahçe elendi. Bu arada ben Galatasaraylıyım ama şey yapalım da. Verdim pasını. Hop. Alisson. Oho. Alisson. Verdim. Sonra Tadic. Çektim verdim. Hop. Talisca. Hop. Hop. Allah. Şimdi. Ah.
Ee, orada Osimhen'e baskı yapıyoruz. Bu arada bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. İki tane abone kazanmışız. Üç tane. otuz dokuz kırk iki olmuşuz. Abone olmaya devam ederseniz daha fazla video gelir günde yani. Şimdi Osimhen. Şimdi verdi Talisca. Talisca. Talisca şimdi. Şimdi hop hop hop. Allah. Ben çok fazla şimdi kullanıyorum. Şimdi ben Bora. Kay abi şunun önüne. Leroy Sané. Al abi şundan. Al abi. Al abi. Alamadık abi. Alamadık. bir sıfır oluyor. Victor Osimhen attı. Bizde de Osimhen var. Bizdeki de atar. Bizimki yüz altı hatta bir T K. Abi diksiyon eğitimi ama. Alisson verdim. Şimdi Szymański verdi. Talisca bıraktı. Lucas Torreira çekti. Hop fake. Bom! Kontra atak bak. Icardi gol sevinci. Çok iyi gol. Çok iyi gol. Çok mükemmel gol. Bakın bakalım golü. Şimdi burada verdim. Talisca, Torreira, hop fake talk. Çok iyi gol. Oo. Şimdi hadi bakalım bir bir oldu maç. Yani bence yenebiliriz bu arada. Takımımız kötü değil. Günay Güvenç'e basalım. Bas Güven. Günay. Bas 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 bas. Günay'a bas, Günay'a bas, Günay'a bas. Heh, iyi bu. Günay'a koyduk.
Ne diyor oğlum?
Şimdi verdim şöyle. Tek bırak Alisson. Çok iyisin oğlum. Szymański ayaksız ben. Ayaksız. Çok iyisin lan. Adamsın. Masuaku tek. Mas Kabileden tabii. Kabile de pas atmıyordu adam. Ben anlayışlıyım. Yani Masuaku abi sen nesin ya? Ayıp. İlk yarımız bitiyor. İlk ben hemen değişiklik yapacağım. Hemen siz de görün. Ee, ne alalım? Buradan Szymański çıkaracağım ya. Icardi alabilirim. Morata. Muslera'nın... Aa, kalede şey kalmış. Muslera'yı koydum. Neyse. Ee, devam edelim. Hadi bakalım. İkinci yarımız başladı. Davinson Sanchez verdi pasını Ronaldo Salah'ı. Şalay. Şalay. Singo geldi bu arada bize. Bence iyi bir sağ bek. Sizin düşünceleriniz neler? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi Gabriel Sara. Gabi. Gabi Sara. Gabi Sara. Gabi Sara. Ali. Hayvan. Osimhen.
İşte bu. Golümüzü buluyoruz. İşte bu kadar. Golümüzü bu, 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 evet. Ee, verdim. Lucas Torreira. Al abi ondan. Al abi ondan. E, alırım abi. E, veririm. Şarja takarım abi. Şimdi Gabi Sara. Gabi Sara. Alisson. Ayı. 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 Şimdi ayı indir bakayım. Adamı da ayı diyorsan. Alisson video izliyorsan. Çok özür dilerim abi. Abi affet beni. Yani çok özür dilerim, tek açık. Bir şey diyemiyorum. Neyse. Masuaku kabileden çıkmış adam. İşte bu. Ver abi Talisca tek bırak. Ozi koştu. Ozi koş. Talisca aradan sıyrıldı. Talisca. Amişka.
Amişka.
Osimhen. Osimhen. Evet. Kaleci Günay Güvenç. Günay Güvenç'e basalım. Basalım Günay'a. Evet. Şöyle. Aman. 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 Oh! Şimdi pasa bak. Dušan Tadić götünü kaldırırsa koşar. Çevirdi. Abi. Çok kötü pas. Şimdi o adam hücuma aldı. Yalnız maçı yenerken defansa almak geyliktir. Almayacaksın abi, yapmayın onu lütfen. Bak abi. Şimdi geliyoruz. Aa, biz gelmiyoruz lan. Bruno Viana, Viana kuşatması. Hop. Oho, ohoho. İşte bu Ozi'ye pasa bak. İşte ben bundan bahsediyorum. Szymański'nin veremediği pası Viana kuşatması veriyor. Çok iyi. Masa kabile. Kabile adamı.
Ben senin hiç dünyaya değişmem asla.
Sarı kırmızı yedik. Heh, sarı yemişiz. Sarı kart yani sarı kart. Sarı. Konuşmayacağım ben abi. Of. Şimdi Gabi Sara. Gabi Sara verdim. Kay abi şunun ayağına. Ay ayağına değil topa. Pardon topa topa Allah. Topa kay diyecektim. Pardon. Attım abi. Ozi indir. Ozi tek. Şimdi Gabi Sara. Gabi Sara verdi. Alisson ayı. Allah. Abi bu nasıl geçiyor bizim? İsmail Jakobs sen sakat değil miydin oğlum? Abi Ozi bıraktım. Dalişka. Amişka. Şimdi al abi onu.
Abi. Nicolo. Hayır. Hayır. Şans bizden yana. Allah'a şükür. Icardi atıyordu. Icardi. Girdi atıyordu abi adam. Ozi koş. Ozi çek. Ozi. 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 Çekti. Victor Ozi. Neyse. Epik silmekten kurtulduk. Mu. Gol yersek kurtulamadık ama Ozi'ye verdim. Allah. Tamam. Ve maçımız bitiyor. Evet, bu kadardı. Videomuz bu kadardı. Daha fazlası için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz man.
My name is Ümit is the Bubble Man, the best in the world oğlum.